Vay be Jeffrey. Yaşlandık be oğlum. Vallahi billah. Ne desem az vallahi. yüz elli abone olduk. yüz elli. yüz elli. Evet, yanlış duymadın. yüz elli abone olduk. Yavaş yavaş yaşlanıyoruz be oğlum.
Yani Manyak Tilki.
Yalnız manyak tilki.
Her neyse veya Manyak Tilki, bence artık şöyle bir hikayemizi anlatmamızın zamanı geldi, değil mi?
Yani tabii ki geldi. Neden gelmesin ki? Yine bir şöyle eskilere bir dönelim. Tekrar bir dönelim. Bir gelelim ya, değil mi? Ee, Jeffrey, Jeffrey kamerayı bırak. Jeffrey, Jeffrey.
<laughs>
Lan Jeffrey. Arkadaşlar kusura bakmayın. Jeffrey bugün... Bir saniye şu tarafa gidelim biz. Bugün birazcık sarhoş, yalan yok. Zaten onu evden atacağız, merak etmeyin. Yani çok işlevsiz be ya. Şu etrafın haline bak, görmüyor musunuz? Bak şuradaki çöpleri görüyor musunuz? Bak köşedeki. Evleri de düzenledik ya. Artık evimiz bayağı bir düzenlendi. Artık buralarda birkaç deneyler yapabiliyoruz. Burada mesela yemeklerimizi yapıyoruz. Bu tarafta yataklarımız var. Şöyle yakınlaşalım, size göstereyim. Bakın. Burada mesela evcil hayvanımız var. Ey dostum, nasılsın? Oy tatlış ya. Vallahi uyuyakalmış. Burada üç tane yatak var. üç tane yatak. Diğerleri e, malzeme almaya gitti. O yüzden gel gelecekler. Yakında gelirler. Onlar da gelirse, videoya yetişebilirlerse videoda konuk olarak gösteririz tabii ki. Ve bu sütunla, yani bu ortadaki sütun ne dersiniz ben de bilmiyorum. Süsleme amaçlı Jeffrey almış. İkinci elden almış. Yani kafamıza devrileceğini söyledim ama bizi dinlemiyor. Yapacağım pek bir şey yok buna karşı. Saatimiz, otomatımız, her şeyimiz aynı. Neyse, video fazla uzadı. Zaten e, hemen bir geçmişe dönüp gelelim. Hoppa! Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? elli abone olduk. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımız yüz abone oldu. Ve ben bunu cidden kutlamam gerek. Neyse arkadaşlar, hepimiz üflüyoruz. Haydi hoppa! Kutlu olsun. Woo! Parti parti parti. İşte budur, yüz abonemiz kutlu olsun. yüz aboneye değerdi. Ah, kardeşim, yaşıyorsun.
Ne kardeşim lan?
Oğlum bu kardeşim değil misin?
Kafayı sıyırmış. Değil oğlum değil. Ne kardeşim? Herkesi kardeşim mi sanıyorsun?
Ay.
Kardeşim al bir çay iç. Kendine gelirsin, kalkmışsın sonunda. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Abi.
Ne abisi ama? Niye gidemeyiz oğlum? <laughs> Burak kahve vardı ama. Pislik herif. <laughs>
Gençler selamünaleyküm. Bugün Samet abimizin arabasını tamir etmeye çalışacağız. Adam galiba egzozu kırmış. Biz tamir etmeye çalışacağız bayağı. Şöyle bakalım bakalım. O ne?
Amına. Ananı. Ne arıyor lan bu burada? Aa! Aa! Bitti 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 bitti. Bu kadar basit. Ölüyorum amına.
Vallahi arkadaşlar ne günler değil mi? iki yüz abonemize az kaldı. Umarım iki yüz abone de oluruz. Yani bilmiyorum ama yani yüz elli olduk arkadaşlar. Teşekkür ediyorum yani yüz elliye de geldik. Video yavaş yavaş her gün her gün aksatmadan çekmeye çalışıyorum. Yalan yok. Valla teşekkür ederim ya. Burada yerlere kadar geldik. Şu güzelim yerlerde bayağı bir C G P'den kaçtık. Bir sürü şeyler yaptık. Yani o izlediğiniz bir sürü şeyler eskilerden olan en güzel anılarımız. Eskiden kanal kurulduğundan beri yapılan en güzel şeyler. Yalan yok. Ve yüz elli aboneye de ulaştık. Tekrardan teşekkür ediyorum. Umarım daha büyük yerlere geliriz ve daha iki yüz gibi aboneleri görürüz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Lütfen videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüş...